Ahmet Hakan, Yeniden Refah'a zarar veren iki şey. 1. Yeniden Refah adaylarının herhangi bir CHP standını ziyaret ettiklerinde CHP'liler tarafından şahanesiniz, böyle devam, siz oy alın ki biz kazanalım diye karşılanmaları. 2. Yeniden Refah'ın adaylarının ve sözcülerinin Halk TV'de, Sözcü TV'de aman da aman kimler gelmiş, hadi tırtıklayın AK Parti'nin oylarını edasıyla ağırlanmaları, konuşturulmaları. Nasıl oldu da oldu? Sosyal medya paylaşımlarından iki örnek. Feyza Altun, S. Nevşin Mengü, S. Bunları sosyal medya mı bu hale getirdi, yoksa bu haldeydiler de sosyal medya mı açığa çıkardı? Seçim notları. Bu seçimin yıldızı Hamza Dağ oldu. AK Parti İzmir adayı Hamza Dağ'ı izliyorum. Sonuna kadar pozitif bir kampanya yapıyor. Rakibinin eksiklerini söylemeye bile gerek duymuyor. Kendi yapacaklarına odaklanıyor, her kesimle eşsiz bir diyalog kuruyor, gençlerin dilinden iyi anlıyor, espriyi, güler yüzü, gönül almayı elden hiç bırakmıyor, sosyal medyayı, animasyonları, şarkıları çok iyi kullanıyor. Kazansa da kaybetse de şimdiden bu seçimin yıldızı oldu. Acemi denilince kimin adı akla gelir? İmamoğlu rakibini acemi kelimesiyle önemsizleştirme politikası uyguluyor. Israrla bunu yapıyor stratejik olarak, taktik olarak. Ancak acemi kelimesini her duyduğumda benim aklıma İmamoğlu'nun rakibi değil de İmamoğlu'nun partisinin genel başkanı geliyor. Özgür Özel'i severim aslında. Diyaloğa açıktır, yapıcıdır, eleştiriden yararlanmasını bilir, başarılı olmasını da çok isterim. Ama elimizi vicdanımıza koyup da söyleyelim. Özgür Özel genel başkanlıkta hepimizi şaşırtacak oranda acemilik sergilemiyor mu? Bu seçimin bariz acemisi haline gelmedi mi? Metro tartışması 5 rakamla biter. Metro konusunda Ekrem İmamoğlu başka bir şey diyor, Murat Kurum başka bir şey diyor. Oysa sadece şu 5 rakam doğru dürüst ortaya konsa kimin doğruyu söylediği, kimin yalan söylediği ortaya çıkacak. 1. İstanbul'da toplam metro uzunluğu ne kadardır? 2. Bunun ne kadarını Ulaştırma Bakanlığı yapmıştır? 3. Belediyenin yaptığı metro ne kadardır? 4. Belediyenin yaptığı metronun ne kadarı İmamoğlu öncesinde yapılmıştır? 5. Belediyenin yaptığı metronun ne kadarı İmamoğlu sonrasında yapılmıştır? Kampanya süreci neredeyse gelip geçecek. Metro konusu hala bu basitlikte, bu sınıflandırmayla, bu netlikte sadece bu rakamlarla ortaya konamadı. Ahmet Hakan, Hürriyet.
Tamer Korkmaz, yemezler. Siyonist terör devletinin Gazze'deki soykırımı Ramazan'da da sürüyor. İlk iki gün onlarca masumu daha katlettiler. Loca Efendi Fethullah'ın otoritesine selam durduğu, paralel yapı imamı Süleyman Hamit Müftügil'in sözcü muhabiriyle telefonda konuşurken güneyde sevdiğim ülke diye andığı, Batıcı Ertuğrul Özbiden Yahu'nun toz kondurmadığı terör devleti İsrail, 7 Ekim'den bu yana çoğunluğu çocuk ve kadın 31 binden fazla sivili öldürdü. Birleşik narkozlar. Amerikancı Hürriyet Netanyahu'yu Biden bile sildi diye manşet attı. Neymiş? Biden'ın sabrı tükenmiş. Soykırımın ortağı Siyonist Joe Biden, Netanyahu İsrail'e faydadan çok zarar veriyor dedi ya. Hop, çek bir narkoz manşet. Oysa Joe Biden iş bu yasak savma kabilinden lakırdısıyla tandemini silmiş falan olmuyor. Ayaklı mumya Biden o sözleri sarf ettiği röportajda İsrail'in savunmasının halen kritik önemde olduğunu işaretledi yahu. Soykırımın büyük destekçisi, dahası suç ortağı Joe Biden'ın elleri kanlıdır. Onun içi boş lafları göz boyamak için, yoksa İsrail'in Filistin halkını katletmeye devam etmesini istiyor bunak mendebur. Amerikan tiyatrosu. Ortağı İsrail'e onca silahı veren Amerika, Gazze'ye insani yardıma hevesliymiş gibi yapıyor. Haydut devlet hiç kimseye hayrına yardım etmez. Neymiş? Gazze sahiline geçici liman kurma kararı almışlar da yardımı oradan organize edeceklermiş. Amerika Gazze'ye demir atıp tandemi işgalci İsrail'in oraya çökmesine zemin hazırlamak istiyor. Bu sinsi plana da sivillere yardım diyorlar. Soykırımcı İsrail 31 binden fazla masumu, sivili katlederken katillerin sırtını sıvazlayan, dahası Gazze'deki devasa soykırıma askerleriyle katıldığı deşifre olan haydut Amerikan devletinden bahsediyoruz. Bu kaçıncı yeni dönem? Ankara-Washington arasındaki her bir görüşme trafiğinde pek konforlu Amerika ile yeni dönem hikayesi sahne alıveriyor. Washington'daki Dışişleri Bakanları öncülüğündeki toplantıların ardından Hürriyet'in narkozcu ikizi Milliyet, Washington'la yeni bahar manşetine attı. Ortada bahar falan yok. Ankara'nın Washington'a eklemlenmesini bekleyen ve isteyenlerin temennisidir bu lakırdı. Türkiye'miz haydut devlet Amerika ile gizli harp yaşıyor. Bunlar bahardan söz ediyorlar. PKK'sını, FETÖ'sünü ve de IŞİD'ini Türkiye'ye saldırtmaya devam eden Amerika için diplomasi masası, sakil gözbağcılık gösterisinde kullandığı sihirbazlık eşyası gibidir. Amerika ile pozitif gündem Türkiye'ye bir şey kazandırmaz. Çünkü kafası sürekli düzenbazlığa çalışan Birleşik Riyakarlar Devleti USA dayatma politikasından vazgeçmez. Ez cümle Amerika sadece güçten anlar.
Kurnaz tilki hesabı. Washington'daki Türkiye-Amerika Stratejik Mekanizma toplantılarında yer alan isimlerden biri de Amerika eski Ankara Büyükelçisi James Jeffrey'di. TRT Haber'e konuşan Mr. Jeffrey aynen şöyle dedi. Eğer Türkiye F-35 almak istiyorsa bu NATO ittifakı için iyidir, Türkiye için iyidir, Amerika için iyidir. S-400 meselesini halletmenin de bir yolunu bulabiliriz. James Jeffrey'nin bu lakırdısı tipik bir kurnaz tilki yaklaşımıdır. Türkiye'ye parasını ödediği F-35'leri sahtekarlık yapıp vermeyen Amerika, Türkiye'nin F-35 programına tekrar girebilmesi için Rusya'dan aldığı S-400 füze savunma sisteminden kurtulması gerektiği şartını dayatan da Amerika. S-400'leri satın alan Hindistan'a ses çıkarmayıp yaptırımdan muaf tutan yine Amerika. FETÖ'sünün eliyle 15 Temmuz'da Türkiye'de darbe teşebbüsünde bulunan Amerika. Yunanistan'ı yığdığı onca silahlarla Türkiye'ye karşı adeta bir cephanelik haline getiren de Amerika. Üstüne bir de Birleşik Haydutlar Topluluğu Amerika, tilkilik yaparak S-400'leri halletmenin yolunu arıyor. Kıssadan ise bağımsız Türkiye milli güvenliği için Rusya'dan S-400'leri aldı ve bundan asla vazgeçmemelidir. Amerika Türkiye için asla bir stratejik ortak veya müttefik değildir. Ya riyakar sinsi bir düşman olarak en büyük tehdittir. Tamer Korkmaz, Yeni Şafak. Erkan Tan, İstanbul nimet nimet. Indira Gandhi yapmışlar ve paracıkları indirmişler. Ekrem İmamoğlu'nun kasası diye bilinen Fatih Keleş ve dönemin bazı CHP'li isimlerinin taşıdığı ve saatlerce saydığı paralar kimin? Bu paralar nerelerde kullanıldı? Görüntüler CHP İstanbul İl Başkanlığı'nda mı kaydedildi? Bu görüntülerle CHP'de Kemal Kılıçdaroğlu dönemini bitiren olaylı kurultayda delege oylarının para karşılığı satın alındığı iddialarının bir ilgisi var mı? Görüntü kaydı olmayan başka çantalar dolusu para sayma hadiseleri var mı? Bu kadar yüksek miktarda nakit paranın hangi amaçla orada olduğuna dair bir açıklama yapılmadı. Bütün taraflar suskun fakat görmeyen, duymayan, bilmeyen kalmadı. Her hukuk devletinde bu tip bir görüntüyle ilgili soruşturma açılır. Merakla bekliyoruz. Bu arada görüntüleri sızdıranların da yine CHP'li oldukları iddia ediliyor. Ve fakat CHP'liler kör, sağır ve dilsiz olmuşlar. CHP'de film fırıldak. İstanbul Belediye Başkanı CHP'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkan Vekilini partiden kovuyor. Parti içi siyasi kavga dışında sinsi başka bir film fırıldak var. Atatürk'ün partisi ve ismi aracılığıyla terör örgütü makul ve meşru hale getiriliyor. Atatürk'ün partisi CHP, PKK, HDP DEM'le neredeyse aynı parti olmuştur. Asıl büyük tehdit de budur. CHP ve HDP, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda neredeyse her konuda aynı yönde oy kullanmaktaydılar. Şimdi de CHP ile DEM aynı beraberliği sürdürüyorlar.
Daha önce de her evden HDP'ye bir oy kampanyası yapmadılar mı? HDP barajı geçti diye pilav dağıtmadılar mı? Yani bu bir süreç ve devam ediyor. Nihayetinde amaçları teröristlerin adamları ve arkadaşlarını iktidarın bir parçası yapabilmektir. Seçim bahanesiyle savaş. Bu seçimlere ve aslında ülkemizdeki her seçime finans oligarşisinin, para baronlarının, Haçlı Hristiyanların ve Siyonist Yahudilerin Türkiye'deki siyasi partileri de giriyor. Bu nedenle bu seçim ve her seçim aslında bir beka meselesidir. Düşmanlarımıza hizmet eden içimizdeki hainler 100 yıldır demokrasi adı altında kurdukları siyasi partilerle seçimlere giriyorlar. Yani isimleri, yöneticileri, görüntüleri bizden gibi ama ruhları batıya kul köle olmuş siyasi kuruluşlar faaliyet gösteriyorlar. Gazze kasabı Netanyahu yalnız değil. Hiçbir hukuk ve değer tanımayan bu Siyonist Yahudi katiller sürüsü vahşi hayvanlardan daha aşağıdadırlar ve bütün insanlık için çok büyük bir tehlike arz etmektedirler. Kendi ağızlarıyla açıkça söylüyorlar. Hamas'la değil sivillerle savaşıyorlar. Hemen belirtelim, Gazze kasabı Netanyahu yalnız değildir. Tek başına değildir. Bu korkunç soykırıma katılmayan, lanetleyen Yahudiler vardır fakat azınlıktadırlar. Orta yerde binlerce çocuk öldüren bir Yahudi devleti, daha doğrusu devlet isimli terör örgütü var. Bu rakam karşısında insan aklını kaybedecek gibi oluyor. Hiçbir sebep, gerekçe bu durumu haklı meşru gösteremez. Hala da hastane bombalıyorlar. Mazlum Filistinlilere yapılan zulmün hesabı Amerika, Kanada, İngiltere, Fransa, İtalya ve Almanya liderlerine de kesilecektir. Bu zulme seyirci kalan herkes Allah'ın lanetinden nasibini alacaktır. Diğer yandan bu savaşı sadece İsrail değil, yeryüzündeki bütün Yahudiler de kaybettiler. Bundan sonra bütün dünyada Yahudiler kıyamete kadar yaptıkları bu korkunç soykırım nedeniyle lanetlenecekler. İsrail bütün Yahudilerin suçlanacağı bu sonucu kendi kendine yaptı. Erkan Tan, Takvim.